Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi'ni eski ihtişamına kavuşturacak proje etap etap ilerliyor.
Bir söz söylemiştim ben dönem başında. Yıkarak Bursa'yı güzelleştirecek diye, güzelleştireceğiz diye. Allah'a hamdolsun sözümüzü de bu manada yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından da desteklenen projenin son durumunu görmek üzere şantiye alanında incelemelerde bulundu. Bölge esnafının da yer aldığı inceleme gezisinde Başkan Aktaş vatandaşlarla sohbet de etti.
Tabii burada uyguladığımız projeyle amacımız tarihi yapıların ortaya çıkmasını, bölge esnafın daha görünür olmasını, hem Bursalıların, Bursalıların hem de Bursa'ya gelenlerin daha ferah bir alanda dolaşmalarını, gezmelerini ve alışveriş yapmalarını sağlamak. Uygulama projesiyle dokuz bin metrekaresi yeşil alan ve peyzaj düzenlerinden oluşan yaklaşık yirmi bin metrekarelik bir alan e, tarihi hanlar bölgesine kazandırılmış oluyor. Toplamda yaklaşık yirmi dönümlük alanımızın on dönümlük kısmını, yani otopark tarafı hariç, e, Zafer Plaza tarafı hariç komple inşallah Nisan sonunda Mayıs başı gibi açmış olacağız. Bütün detaylarıyla, yeşil alanlarıyla birlikte.
Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi'nin Osmanlı'nın ilk başkenti olan Bursa'nın sembol bölgelerinden biri olduğunu ifade eden Başkan Aktaş, bu proje birçok başkanın hayaliydi diye konuştu.
Osmanlı'nın dibacesi Bursa'mız, ülkemiz ve dünya mimarisi açısından e, tarihi çarşı ve hanlar bölgesi çok önemli bir lokasyon ve UNESCO Dünya Mirası listesinde. Bu alan korunması, gelecek nesillere aktarılması gerekiyor. Yıllar içerisinde belki geçmişte yapılmış çalışmalar vardı ama buradaki bu şu an hayata geçiren çalışma aslında birçok belediye başkanımızın, belediye başkanımız adayımızın da hayaliydi. Sayın Murat Kurum Bakanımızın verdiği desteklerle de bugün e, projenin hızla ilerlediğini görmek ve artık ciddi mesafe alındığını görmek son derece büyük bir mutluluk.